Arkadaşlar herkese merhaba. Hakan Tunç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarımız biliyorlardı. Kısa bir sürede Covid'e yakalandım ve bu yüzden balığa gidemiyorum. O kadar balık tüketmeme rağmen, ava gitmeme rağmen, balığa gitmeme rağmen, hani benim bünyem sağlam olur, bana bulaşmaz dememe rağmen Covid geldi bizim de kapımızı çaldı arkadaşlar. Sağlık olsun. Şu an sağlık durumum iyi, herhangi bir sıkıntım yok çok şükür. 1-2 gün kötüydüm ama şu an toparladım. Ama siz dikkatli olun arkadaşlar. Annelerimiz, babalarımız var, yaşlı ilerlemiş kişiler var. Bunlar bu süreci daha da kritik atlatıyorlar. Biz genciz, biz hani 1-2 günde atlattık. Olduya bittiye geldi, şu an bir şeyim yok. Bu süreçte de arkadaşlar beni daha çok zoran konu aslında Covid'den daha çok hani biz balıkçılar için, siz de olun ben de olayım, bizim bir hafta eve kapanmış olmamız. Bu hepimiz için çok kötü bir durum. Hani ben haftada 2 gün 3 gün balığa gitmeye alışkın birisi olduğum için benim bir hafta eve kapanmış olmam bana Covid'den daha büyük sorun haline geldi şu an. Ve ben bu bir haftalık sürecimde sizle daha güzel değerlendirmek için size kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. Bu videomuzun konusu da silikonlarımıza hırsız kanca, hırsız iğne bağlama yöntemlerini göstereceğim. 6,5 santim, 10,5 santim silikonlarımıza hırsız kanca bağlayarak avcılığını daha da güçlendirmek için kısa bir video hazırlayacağım size. Beraber birazdan bağlayacağız silikonları. Bir de arkadaşlar size şöyle bir bilgilendirme daha söyleyeyim. Ben bütün videolarımda bildiğiniz gibi ben daha önceki videolarımda asist kanca da bağlıyordum. Ben bütün asist kanca videolarımı şu an bağlayacak olduğum silikon hırsız iğnelerini sizlerin yapabileceği bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Hani ben bunu profesyonel bir anlamda buraya size kameraya koyup saatlerce incik boncuk iş yaparak anlatabilirim. Ki ben bunu profesyonel bir amaçta da profesyonel bir şekilde de yapabiliyorum. Ama bunu benim yapmam önemli değil arkadaşlar. Benim bunu size doğru aktarabilmem önemli. Ben o yüzden size burada çok böyle profesyonel bir ekipman kullanarak bir şey göstermiyorum. Kendi evimizde, kendi imkanlarımızla veyahut da av yerinde en pratik, en seri bir şekilde bunu size nasıl yaptırabiliriz? Nasıl bu bilgiyi size aktarabilirim? Ben bunun çabasındayım. Ve o yüzden size burada videolarımda profesyonel bir ekipman kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece elimizde olan imkanlarla av yerinde silikonu koptu. Hırsız bağlayacaksın. Hemen alıp bir iğne bağlayabileceğin şekilde anlatacağım şu an. Asist kanca da aynı şekilde. Yani umarım sizler için faydalı video olur. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi hep beraber videoya geçelim. Videomuza başlamadan önce size kullanacak olduğum silikonlardan şöyle bahsedeyim. Bunlar Barratackle'ın 6,5 santim ispirto modelleri. Hem gece avlarına hem gündüz avlarına çok etkili silikon arkadaşlar. Size tavsiye ederim bunları. Bunlar 6,5 santim modeli. Bunlar 10 santim 10 gram modeller arkadaşlar şu şekilde. Beyaz modelleri. İspirto modeli. Çok başarılı bir silikonlar. Bunlara hırsız iğne bağlayacağız şimdi. Şimdi ben şöyle önceden zokasını taktım silikonlarımız var burada.
Şimdi bizim silikonlara hırsız iğne takmamızın amacı avcılığını güçlendirmek. Çünkü birçok kez hani hepimiz av yapmıştı silikonlarla. Bu silikonu yüzdürürken balık arkadan hamle yapıyor, bu iğneyi almıyor ağzına. Yani genelde bu kuyruğuyla oynuyor. Abi çok başımıza geldi bu. Kuyruğunu tutuyor, çekiştiriyor bu şekilde ama almıyor bunu bir türlü. Bizim amacımız buna şuradan kısa bir hırsız bağlayarak arkasından küçük bir iğne bağlayacağız bunun. Hani bunu daha avcı bir hale getireceğiz. Şu şekilde. Bundan orijinali bu şekilde Barratackle'ın kendi zokasıyla bu şekilde satılıyor. Ben bunları daha küçük bir zoka kullanarak hani her suda avlanmak adına değiştiriyorum sürekli. Şimdi bunlara zokalarını, hırsızlarını bağlayacağız. Şimdi ben size şöyle kırmızı ip kullanacağım. Size daha net anlatmak için. Nasıl dolaştın hemen? Şu ipten şöyle keselim. Şimdi arkadaşlar benim buna bağlayacak olduğum yöntem çok basit. Size öncelikle iğneye atacak olduğum düğümü göstereyim. Bu yemli avlarda hepimizin kullandığı bir yöntem. Hani belki bilmeyen arkadaşlarınız vardır. Çünkü ben daha önce karşılaştım. Hani çok usta bir spinci, usta bir öğretici olan insanlar var. Çok güzel avları var, jikle maketli. Ama yemli avlarda normal bu iğneyi yani bağlamayı bilmiyor. O yüzden ben bunu göstermek istedim size. Bakın bunun yöntemi de şu şekilde arkadaşlar. Şu ipi şöyle bir boğum yapıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir hani kendi etrafından bir çember yaptık. İpin ucu burada. Bu iğnemizi alıyoruz. Şu şekilde koyarak şöyle 3 ipi buradan tuttuk arkadaşlar. Şu şekilde. İpin uç tarafı burada. Şu halkayı alıp iğne etrafında 5 tur. 2, 3, 4, 5 veya da 6 yapalım hadi. 6 tur çevirdikten sonra şu ipimiz burada arkadaşlar. Bu ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde iğnemiz hazır. Ben size bunu niye gösterdim? Şimdi birazdan videoya başladığım zaman daha küçük bir iğne bağlayacak olduğum için siz bu düğümü göremeyeceksiniz. O yüzden size bunu göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi silikonda kullanacak olduğum iğne benim biraz daha küçük ve çapraz bir iğne olacak. Şöyle hemen iki tane çıkaralım şuradan. Bir tane daha alalım. Şimdi benim kullandığım iğne şu şekilde 6 numara. Çapraz bir iğne arkadaşlar. İki tane, ikisi de 6 numara. Birisi biraz geniş çapraz, birisi küçük çapraz. Ben size bunları bağlayacağım.
Şimdi hemen hırsız iğnemizi bağlamaya başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde bir 28'lik misinemiz var bizim. 28'lik misinemizi iğnemizi bağlayacağız. Şu şekilde. Siz bunun misine değil de LRF'de kullandığınız, spinde kullandığınız ipek misinelerde daha iyi olur. Ben şu an misine yapıyorum bunu. Şöyle 5 6 defa kıvıracağız. Kıvırdıktan sonra misineyi çekiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde hırsızımızın birisi hazır. Bu şekilde bir 6 numara yine bağladık. Ben size bu işin pratik yöntemini göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani ben bunu daha profesyonel bir şekilde de size yapabilirim. Ama şu anki benim amacım size en pratik yöntemini göstermek. Bunu bağlarken iğnenin uç kısmına da gelmesini sağlayın arkadaşlar. Mesela şu hırsız bağladığınız iğnenin silikon en ucuna da gelecek. Geldikten sonra şu misneyi şu zoka üzerine 3-4 tur kıvırın. Şu şekilde yaptığınız boyunu. Kıvırdıktan sonra buna 1-2 tur düğüm atacağız. Şöyle bir. Hemen şöyle boyunu ayarlayalım. İkinci düğümümüzü atalım. Tamam. Şöyle bir düğüm daha attık. Sağlam olsun. Şimdi silikonumuz, hırsızımız hazır. Şu püskülü buradan keseceğiz önce. Şimdi şu şekilde bir arkada kancamız oldu. Bu bizim hırsızımız arkadaşlar. Yani çok basit bir şey. Normal bir 28'lik 30'luk misneye 5 numara 6 numara yine bağlayarak bu misnenin ucunda buradaki kancaya, zokaya bağlayarak güzel bir hırsız yaptık. Şimdi bu hırsız iğnemizi de alıp silikonumuzun aksiyonunu bozmayacak şekilde şöyle kuyruğun biraz gerisinden takacağız. Bakın bu şekilde.
Silikonumuz hazır. Hiçbir şekilde kuyruk aksiyonu bozmayacak. Hani bu suyun içinde hareketine devam edecek. O yüzden şu iğneyi bağlarken arkadaşlar biraz daha zoka ile arasında boşluk bırakmaya çalışın şu şekilde. Çok gergin yaparsan bu kuyruk hareket etmez. Ve silikon avcılığı devre dışı kalır. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Bu iğne boyutunu, şu arka taktığım hırsız iğne boyutunu siz balığa göre değiştirebilirsiniz. Ben bunu kayış balığına kullandığım için biraz büyük kullanıyorum. Ama siz daha küçük balıklara avcılık yapacaksanız bunu daha küçük 8 numara 10 numara iğne kullanabilirsiniz bunlarda. Ben şu an kayışta kullandığım için büyük kullandım. 6 numara kullandım ben. Çünkü kayış bunu komple ambarlıyor. Daha sağlıklı oluyor. Şimdi hemen ikinci iğnemize geçelim. Bağladığımız iğneyi şöyle silikon üzerine getirip, yani zokasına bağladığımız zaman, şu zokadaki iğneye bağladığımız zaman iğne silikonun kuyruğa kadar gelecek. Hani bunun bütün mantığı bu. Şöyle zoka üzerindeki iğneye 3-4 tur saracağız bunu. Şöyle 1, 2, 3, 4, bir daha sardık 5. 5 tur sardıktan sonra şöyle silikonla iğnenin boyu aynı boyda. Şimdi bunu düğüm atacağız arkadaşlar. Düğümümüz öyle çok önemli bir düğüme gerek yok burada. Hani iğne oradan çıkmasın yeterli. Öyle bir düğüm yeterli buna. Şöyle birinci düğümümüzü attık. İkinciyi attık. Şöyle bir tane kilit düğümü atacağım en sona. Yani düğüm gevşemesin çıkmasın diye. Kilit düğümü dedim de arkadaşlar. Yani şöyle halka içinden geçirdik bir. Bir daha geçirdik. İki defa üst üste geçiriyoruz halka içerisinden. Ondan sonrasında oturtturduk. Yine şu misnemizin ucunu kestik. Şu attığımız düğümü şuradan silikon en dibine kadar indireceğiz ki biraz daha orası görünmez olsun. Şimdi şu şekilde hazır. Bu iğnemizi yine alıyoruz arkadaşlar. Şu kuyruk tarafını silikona zarar vermeyecek şekilde, aksiyonu bozmayacak bir şekilde bir kere geçirip bırakıyoruz. Bakın çok basit bir şey. Ben size bunu niye bu şekilde gösterdim? Çünkü av yerinde hemen pratik bağlamanız gerekir. Dişli balık varsa, vuruş alıyorsanız ama balık alamıyorsanız bu yöntem kesinlikle iş yapıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Çok pratik bir yöntem. Şöyle bakın, herhangi bir kuyruk aksiyonu bozmuyor.
Bakın. Ha, bu silikon bu şekilde yüzmesi gerekiyor. Hiçbir şekilde aksiyonu bozmayacak. O yüzden şu iğnelerinizi bağlarken biraz daha bu zokayla şu iğne arasındaki misne mesafesini boşluğu bırakın. Yani şu mesafe boşluğu kalsın ki silikon istediği gibi hareket etsin. Bu şekilde. Şöyle ikili silikonlarımız hazır. Zaten arkadaşlar benim bu silikonlarla bir önceki videomda avım vardı. İstersen o avı da size bir kısaca göstereyim. Hem aklınıza yer etsin hem daha faydalı bir hale gelir. O videomuzu izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra size bunun bir de 10,5 santimini bağlayayım. Arkadaşlar biraz silikon deneyeceğim. Şöyle bir bara takıl. İkili silikon bağladım. Bunların kendi zokası vardı. Ben kendi zokasını çıkarıp şöyle küçük, daha küçük jiketler kullanarak av yapacağım. Arka tarafına hırsız iğne bağladım. Bu ispirto modeli daha önce yoktu bara takılda. Bu yeni çıktı. Şu an bu silikonlarla ilk avım. Eminim ki balık alacaktır.
Yeni balık.
Bakalım. Şimdi birkaç atış yapacağım.
Yalan yedi.
Şimdi aldım işte. Benden kurtulamaz abi ya. Ben silikonla alacağım dedim. Bara takıl. Ya bakalım gel. Hem de süper boy. Bara takılın ispirto rengi arkadaşlar.
Bende de var tabii.
Varsa kullan hemen. <laughs> O nasıl ambarlamış. Ben bir de silikonun arka tarafına şey bağlamıştım. Hırsız yine. Hem hırsız hem şey oturmuş. Çok kötü girmiş.
Harbi kelle vurdu yani. Kelle vurdu. Büyük ihtimal sargoz.
Murat abi <laughs> çok kötü yapmış. Balığımız da şu şekilde. Dişlere bakın. Şöyle çok güzel. Hadi bakalım devam. Şimdi arkadaşlar bir de 10,5 santim bağlayalım. Şöyle bara takıl. Evet. Ve güzel bir zokası var. Bara takıl V8 arkadaşlar. 10 santim 10 gram. Şimdi buna hemen zokasını takalım. Zokası iğnenin uç tarafı sırt taraftan çıkacak bir şekilde ayarlayacağız. Zaten bunun içinde zoka kanalı var arkadaşlar. Siz yine boyunu ona göre ayarlarsınız. Şöyle iğnenin çıkacağı şey de var burada. Delik de var. Delikten çıkardık. Bu şekilde silikonumuz hazır.
Şimdi buna ben size hırsız bağlamasını göstereceğim. Buna ama yalnız misne ile bağlamayacağım. İple bağlayacağım arkadaşlar. Ben size de bunu daha net göstermek için şöyle ben de asiste kullandığım kırmızı bir ip var. Bu ultraviyole ipler. Siz bunun yerine spinde kullandığınız ipi kullanabilirsiniz. Ben bunu size burada sadece şu an videoda net gözükmesi için kırmızı ip kullanacağım. Şöyle üçlü kancamız. Bu sefer silikon büyük olduğu için tek değil üçlü kanca kullanacağız. Şöyle hemen şuradan bir geçirdik. Bunu belki birçoğunuz biliyordur bu düğümü ama ben tekrar göstereyim. Halka içinden geçirdik arkadaşlar. Şöyle burayı bir 3-4 tur kıvıracağız. 4 tur kıvırdık. Şu halka içerisinden geçirdik. Halka içinden geçirdikten sonra bir de burada bir daha halka var arkadaşlar. Bu halkadan bir daha geçiriyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Ondan sonra burayı oturtuyoruz iyice. Bu düğüm yöntemlerini normal rapala halkalarında da klipslerinde de yapabilirsiniz. Jiglerde, solitlerde de yapabilirsiniz bunu. Şu ipimizin ucunu kestik. Sonra şundan da şöyle mesafe kestik. Bu şekilde hazır. Dediğim gibi bak arkadaşlar, ben size bunu daha kalın, net gözüksün diye bu şekilde bağladım. Siz bunu normal LRF'de kullanılan spin ipleriyle, ipek misinlerle de yapabilirsiniz. Şöyle güzel bir üçlü iğnemizi bağladık. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle iğnemizden bağladığımız zaman şu şekilde zokadan, yani kuyruğa hemen hemen yakın olacak. Şuradan mesafesi iyi galiba. Şöyle yaparsak iyi. Sonra bunu yine aynı 3 defa kıvırdık. Burayı yine düğümlüyoruz arkadaşlar. Bu düğümün çok fazla bir tekniği yok. Hani bu düğüm çıkmasın buradan. Gevşeme yapmasın yeterli. Hani balık çünkü hırsız bağladığın zaman direkt hırsız iğne yükleneceği için buradaki bu iğne sağlam olsun yeterli. İpimizi kestik. Şimdi buradaki şu düğümümüzü silikon dibine kadar indireceğiz. Şimdi bu şekilde hazır. Şöyle güzel bir üçlüğüne bağladık buraya. Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Herhangi bir ara bedenin ucuna iğne bağlayarak, ana beden öbür ucunda zokaya bağlayarak hırsız iğne yapabilirsiniz. Bu hırsız iğnemizi de şu şekilde alıyoruz. Yine aynı şekilde silikonumuza zarar vermeyecek bir şekilde takacağız. Nasıl takarız bunu? Şöyle mesela. Hani iğnenin tek bir halkasını, tek bir bölümünü şeyden geçirdik silikondan. Bakın bu şekilde. Bunu hiçbir şekilde kuyruk aksiyonu bozmuyor. Bakın silikon esnekliğini kaybetmedi.
Bu silikonun bir özelliği daha var arkadaşlar. Kopmuyor. Kopmayan bir silikon bu. Barratacklenın. Çok sağlam bir silikon. Esneyebilen bir silikon. Bu şekilde bu da hazır. Bu yöntemi kesinlikle gece avlarınızda, gündüz avlarınızda silikonunuzun avcılığını güçlendirmek için kullanabilirsiniz. Bu pratik yöntemlerden birisi. Bunun farklı yöntemleri de var. Ben bunun içerisini delip kuyruk tarafından da çıkarabilirim bu üçlüyü. Ama uzun sürecek ondan, kafanızı karıştıracak. En pratik yöntem bu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonuç olarak bu şekilde 6,5 santime bağladık. 6,5 santime bağladık. 10 santime bağladık. Hepsi efsane bir hale geldiler. Size bu şekilde mutlaka deneyin arkadaşlar. Çok başarılı olacaktır. Denedikten sonra bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Ben de sonuçları çok merak ediyorum. İnşallah başarılı sonuçlar alırsınız. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. En başta videonun başında söylediğim gibi de ben sizlere burada çok profesyonel video hazırlamaya çalışmıyorum. Çünkü ben elimden geldiğince size ev ortamınızda, kendi imkanlarınızla, elinizde olan ekipmanlarla işinizi nasıl halledersiniz, daha güzel avcılık nasıl yaparsınız bunları anlatmaya çalışıyorum. Şu anki silikon iğnede bahsettiğim gibi çok basit arkadaşlar. Silikonun arasına bir köstek koyarak bir ucuna iğne, bir ucuna sokaya bağlayarak hırsız kanca yapabilirsiniz. Bu çok etkili bir yöntem. Zaten videonun içerisinde ben kısa bir video attım, orada izlemişsinizdir. Hani bu şekilde siz de deneyebilirsiniz. Bu çok pratik bir yöntem. Bunun çok farklı modelleri de var. Onlar çok kafanız karışacağı için ben o modele hiç girmek istemedim. Ben size en pratik, en seri yöntemini şu an bahsettim. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın.